Arkadaşlarım merhaba. Bugün harika bir pilates dersinde buluşuyoruz. Pilates sistemimizin en önemli özelliği neydi? Birçok bedenimizde uyuyan kas gruplarımızı uyandırmaktı. Belki farkında bile değilsin ama birçok kas grubunu günlük hayatında kullanmıyor olabilirsin. Seni çok iyi anlıyorum. Oraya koş, buraya yetiş, yetişememe. Bu yüzden pilates sistemi harika bir sistem arkadaşlarım egzersizlerin arasında. Ve bugün şöyle bedeninizle sizi tanıştırmak istiyorum. Emin olun, hareketleri yaptıktan sonra hareket öncesindeki sen olmayacaksın. Hadi başlayalım. Derin bir nefes alalım ve kol daireleriyle başlayalım. Bir, iki. Şimdi tam tersini yapalım. Burada bir farkındalığını omuzlara doğru götür bakalım. Bir halsizlik hissediyor musun orada? Ağrı hissediyor musun? Şimdi kendini de keşfe çık aynı zamanda. Şimdi sol elini yerleştirdin. Sağ eli iyice yana. Bunu yaparken oturma kemiklerinin üzerinde iyice otur. İyice bastır ve tekrar yukarıya. Bir, iki, üç, dört, beş. İki tane daha yapalım. Ve son kez burada kaldım. Olabildiğince uzamaya çalış. Olabildiğince sağ kol ileriye, sağ kalça yere. Ve şimdi çok derin bir nefes al. Göğsünü tavana doğru döndürdün. Ve şimdi yere doğru bak. Tekrar derin bir nefes al. Ve nefes ver. Bir kere daha derin bir nefes al. Ve nefes ver. Sonra çok kontrollü bir şekilde merkeze gel. Şimdi aynısını diğer taraf için yapacağız. Derin bir nefes alalım. İyice uzadın. Tekrar ortaya. Yavaş yavaş bedenindeki esnemeyi, titreşimleri hisset. Son iki tane. Ve son kez uzayalım. Sol eli iyice gönderirken sol kalçanı iyice yere bastır. Şimdi göğsünü tavana doğru gönder ve sonra yere doğru bak. Tekrar derin bir nefes al ve nefes ver. Derin bir nefes al ve nefes ver. Bir kere daha.
Ve son. Çok yavaş tekrar merkezde buluşalım. Şimdi kollarını uzat. Çok derin bir nefes al. Nefes verirken iyice arkada kürek kemiklerini sıkıştır. Tekrar öne. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve son kez burada kalalım. Şimdi avuç içlerini yere doğru döndür iyice arkaya. Sonra tekrar öne. sekiz, yedi, altı, son beş, dört, üç, iki ve son kez arkadaşlar. Yavaşça bırakalım. Şimdi yavaşça sırt üstü uzanalım. Bacakları gözle çektik. Küçük küçük top hareketi yapmanı isteyeceğim. Hangi seviyede olduğunun bir önemi yok. Şu an sadece hareket etmeye odaklısın. Derin bir nefes al ve nefes ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve son kez burada kal. Kollarını uzat. Yavaşça geri gel. Evet. Tekrar çok derin bir nefes al. Nefes verirken yukarıya. İstersen dizlerinden destek alabilirsin. Derin bir nefes al. Yavaşça yukarıya. Tekrar sırtını iyice yuvarla. Tekrar yukarı. Tekrar derin bir nefes al. Yukarı. İki tane daha. Ve son. Yavaşça geri geldik şimdi. Alt sırtını yere koy. Kollar uzun kalsın. Eğer boynunda hassasiyet varsa eller kulak yanında. Derin bir nefes al ve bacaklarını masa pozuna taşı. Bir sağ ayak parmakları yere, bir sol. Boynunda herhangi bir hassasiyetin varsa başını yere bırakabilirsin. sekiz, yedi, altı, son beş, dört, üç, iki ve son. Yavaşça bırak ve dinlen.
Tekrar ellerini kulak yanına almanı istiyorum ve omuz ve başı kaldırdım. Bacaklarım masa pozunda. Bu sefer bir bacağı ileri uzatıyorsun, diğerini çektim. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, son beş, dört, üç, iki ve son. Tekrar yavaşça dinleniyoruz. Şimdi pilates beşlileri yapacağız arkadaşlarım. Omuz ve baş yukarıda. Sol bacağı ileri uzattın. Sağ elin ayak bileğinde, sol elin dizin hemen altında. Nefes al. Bakışların göbek deliği ya da ayak baş parmaklarında olabilir. Nefes verirken değiştir. Nefes al. Nefes ver. Nefes al. Nefes ver. yedi, altı, son beş, dört, üç tane kaldı. Dayan. iki ve son. Yavaşça dinleniyorum. Bu arada sayıları kendinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlarım. İstediğiniz zaman dinlenip tekrar bana katılabilirsiniz. Şimdi her iki elim yukarıda. Boynumda bir hassasiyet varsa eller kulak yanında bu şekilde göstereceğim önce. Bacakları uzattık, yaklaştırdım. Uzattım, yaklaştırdım. Her şey yolundaysa derin bir nefes al. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve son. Yine biraz dinlenelim. Şimdi üçüncü harekete geçiyoruz. Makas hareketine. Pilates'in en etkili karın serisidir. Sağ bacağı yukarı uzattık. Sol bacak yere paralel. Eller kulak yanında. Derin bir nefes al. Değiştir. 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 Hadi dayan. Altı, beş, dört, üç, iki Ve son bir tane yine bir dinlenelim. Yanlış olmalı. Evet. Tekrar eller kulak yanında. Bu sefer bacaklarımı yukarı uzatacağım. Parmak uçlarını kendime doğru çekiyorum. Bacaklar düz ama olamıyorsa bükülü olabilir. Derin bir nefes al ve yere doğru indir. Bu sefer parmak uçlarını ileri doğru uzat ve yukarı getir. Topuk, parmak ucu. Topuk, parmak ucu. Topuk, parmak ucu. Topuk, parmak ucu. İki tane ve dinlen. Ve pilates beşlerin en son hareketi ters kol, ters bacaktayız. Eller kulak yanında. Derin bir nefes alalım. Sağ dizi sağ bacağımı gönderirken sol diz dirseği birleştiriyorum. Sol dirsek sağ dizde, sağ dirsek sol dizde. sekiz, yedi, altı, son beş, dört, üç, iki ve son dinle. Artık yavaş yavaş e, bedenindeki kıpırma, kıpırdalı, kıpırtıları, e, şöyle bir enerji akışını hissediyor olman gerekiyor. Şimdi ayak tabanları yerde. Derin bir nefes alın. Yavaşça kalçayı yukarı kaldıralım. Çok yavaş indir. Bir, iki, üç, dört. Son dört, üç, iki ve son. Şimdi sağ elini arkaya gönderirken kalçanı yukarı kaldır. Kalça hep yukarıda kalıyor. Kollarını değiştir. sekiz, yedi, altı, son beş, dört kaldı. üç, iki ve son bir tane. Çok yavaş kalçayı indirdim ve eller kalçanın yanında. Şimdi yavaşça yana dönüyoruz arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde dönelim. Alttaki kolunu uzatabilirsin. Veya avuç içini kulak yanına yerleştirebilirsin. Karın kasların sıkı, diğer elin de önde sana destek veriyor. Üstteki bacağı kaldırdın. Ayak parmak ucunu kendine doğru çektin. İyice uzat. Tekrar bük. Alttaki bacağına yaklaştır. sekiz, yedi, altı, son beş, dört, üç, iki ve son bir tane kalsın. Küçük küçük bas. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, yavaşça bırak ve dinlen. Şimdi buradan yavaşça ellerimle dizlerimin üzerine yükseliyorum. El bileklerim omuz hizası aynı olmalı. Dirsek içleri karşıyı görmeli. Dizimle kalçam aynı hizada olmalı. Derin bir nefes alalım. Sırtı iyice yuvarladım. Nefes verirken bel çukur. Belki bakışlar tavanı görebilir. Tekrar derin bir nefes al. Ve nefes ver. Tekrar derin bir nefes al. Ve nefes ver. İki tane daha yapalım. Ve son. Burada kaldık. Şimdi kalçanı topuklara doğru götür. İyice uzan. Ve çok yavaş tekrar dört bacak pozuna gel. Derin bir nefes al, iyice uzan. Ve yukarı. Tekrar. Son iki tane. Ve son. Yavaşça ortadasın. Şimdi sol kolunu kaldır. Aynı anda sağ bacağını kaldır. Sadece sabit kal. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Tekrar merkeze gel. Bir kere daha uzan sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, merkeze gel. Son kez. İyice uzan. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, çok yavaş bırak ve çocuk pozunda bir dinlen. Kontrollü bir şekilde sırtını yuvarlayarak şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Bacakları büktüm. Ayak parmak uçlarımı kendime doğru çektim. Üstteki bacağı kaldırdık. İtiyorsun, büktün, yaklaştırıyorsun. Yukarı, it, büktün, yaklaştırdın. Yukarı, ittin. Evet. yedi, altı, son beş. Bayağı yanıyor. Seni şu an çok iyi anlıyorum. Özellikle üst bacakta çok çok hissediyor olmalısın fakat sakın atlama, bu harekette karnın da çok güzel çalışıyor. Bütün bedenin çok güzel çalışıyor. Şimdi bacağını uzattın. Yukarıya. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, son beş, dört, üç, iki, kal. Yavaşça bıraktık ve yine kontrollü bir şekilde diğer taraf için dört bacak pozundayım. Derin bir nefes alıp sırtı iyice yuvarladın. Kalçanı topuklara götürdün. Ve şimdi sırtını düzelterek öne geliyorsun. Sırtı yuvarladın. Kalça topukta. Çok yavaş gel. Merkeze. Dört tane daha. Üç, iki ve son. Ortadasın. Derin bir nefes al. Bu sefer sağ kolunu uzat ve sol bacak. Sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, merkeze gel. Tekrar. Sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, tekrar merkezdesin. Son kez. Sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, yavaşça bıraktın ve çocuk pozunda dinleniyorsun.
Yavaşça sırtı yuvarlayarak yukarıdayız. Bir de şöyle kol ve sırta dokunmak istiyorum. Küçük bir hareketim var. Baktığımda seni böyle çok mutlu eden bir hareket değil bu. Fakat yapınca hissiyatını çok seveceksin. Onun için lütfen denemekten kaçma. Tekrar dört bacak pozundayım. Dirsekleri büküyorum. Yavaşça avuç içlerine bastır ve kollarını düzelt. Kolay bir hareket olmadığının farkındayım. Ama denenebilir mi? Neden olmasın? Dört tane daha. Üç. İki. Son bir tane. Ve gel çocuk pozunda dinlen. Şimdi yavaşça yüzüstü uzanmanı istiyorum. Kolları T şeklinde açtın. Bakışlar yerde. Derin bir nefes al. Kolları yukarı. Nefes verirken indir. Beş tane daha. Yukarıda kal. Biraz burada ağrı oluşabilir ama biraz sabret ve daire. Sekiz, yedi, altı, son beş, dört, üç, iki, diğer tarafa. Yedi, altı, son beş, dört, üç, iki, kal burada. Ve çok yavaş bir dinlen. Şimdi dirseklerinle omuz aynı hizada olsun. Bakışlar yerde. Hafif yerden kaldır avuçlarını ve dirseklerini. Derin bir nefes al. Dirsekleri yukarı kaldır. Tekrar aşağı. Yukarı, indir. Yukarı, indir. Son beş, dört, üç, iki ve son. Yukarıda kal, küçük küçük bas. yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Yavaşça dirsekler omuzların yanında. Alnını yere bırak. Dirseklerinle ve elinden aldığın güçle üst gövdeyi kaldır. Tekrar. iki, üç ve son. Yukarıda kal. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Yavaşça bıraktık. Buradaki son hareketimi yapıyorum. Dirsekler hafif bükülü, bacaklar hafif açık olabilir. Yüzme hareketi yapacağız. Derin bir nefes al. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, son beş, dört, üç, iki. Yavaşça bırak ve dinlen. Çok yavaş eller omuzların altında ve çocuk pozunda buluşalım. Yavaşça ellerini sadece yürüterek sağ tarafa doğru iyice uzan. Sol kalçanı bastır topuklara. İzin ver yan bedenin esnemesine. Şimdi diğer taraf. Ve çok yavaş omurlarını kullanarak yukarıdayız. Son bir esneme hareketi için sağ bacağını arkaya doğru büktün. Sol bacak bükülü, topuk pelviste. Derin bir nefes alalım. Sağ kolu yukarı kaldırırken kalçanı iyice kaldır. Yavaşça geri gel. Sol dirsekle twist'e gir. Tekrar. Son kez yapıyoruz. Lütfen iyice esne. Ve yavaşça dön. Şimdi diğer tarafı yapalım. Bu sefer sağ elin yerde. Derin bir nefes al. Nefes verirken dur. Son kez.
Evet. Yavaşça dediğim gibi oturma pozunda buluşalım. Ve kolları uzattım. Avuçların birbirini görsün, karın sıkı, iyice uzan. Sanki el parmaklarından seni biri yukarı çekiyormuş gibi olsun. Ve çok yavaş bırak. Derin bir nefes al. Ve çok yavaş bırak. Evet arkadaşlarım, bir pilates egzersiz videosunun daha sonuna geldik. Benim için çok keyifliydi. Umarım sizler için de çok keyifli olur. Bir başka videoda buluşmak üzere.